Yıldız'ın bu süperpozesinin hem alt hem de üst namlusu doğrultulan hedeften çok farklı noktalara vurduğu için fabrikaya bizzat götürüp kendim teslim etmiştim. Tüfek az önce kargo firması tarafından getirildi. Tüfek firma tarafından aynen bu şekilde kargolanarak gönderilmişti. Dışarıdan bakan birisinin bu kutunun içerisinde tüfek olduğunu anlayabilmesinin imkanı yok. Hiç ihtimal vermez ki bunun içerisinde tüfek var diye. Bir firmanın ürününü bu şekilde göndermesi müşteriye verdiği önemden ziyade ürününe ne kadar önem verdiğini ve ürünün ne kadar sahiplendiğinin en temel göstergelerinden bir tanesidir. Ya hiç mi elinizde en azından bir streç, bir karton, bir pat pat bir şey yoktu? Olduğu gibi böyle gönderdiniz. Allah'tan koli bantları varmış. Onu da boydan boya sarmamışlar. Sadece irsaliye belgelerini yapıştıracak kadar sarmışlar. Allah razı olsun. Onu bari yapmışlar. Açalım bakalım. Görünürde değişen bir şey var mı? Alt üst, dipçik tarafı ve namlu tarafı, mobil şoklar, şok anahtarı ve kullanma kılavuzu bu şekilde göndermiştik. Gövde tarafında bir değişiklik yok. Temiz. Firmadan namlu içi temiz ve yağlanmış olarak geldi. Bu da dikkat ettiğimiz hususlardan bir tanesi. Tüfeğin ilerleyen dönemde tekrar testlerini yapacağız. Bakalım ne gibi değişiklikler yapılmış.